Attığın Reels videoları bu izlenmelerde kalıyor mu? Mutlaka bu videoda anlatacağım bir yeri atlıyorsundur. Yaklaşık yedi yıldır sosyal medya yönetimiyle uğraşıyorum ve edindiğim stratejiler doğrultusunda bu adımlar işinize mutlaka yarayacaktır. Gelin şimdi hepsine birer birer bakalım. Öncelikle algoritmanın nasıl çalıştığını anlayarak başlayalım. Bu algoritmalar zaten tüm sosyal medyalarda benzer bir şekilde çalışırlar. Öncelikle YouTube'un yaptığı bir olay var. Sizin videonuzu örnek veriyorum on beş kişiye gösteriyor. on beş kişiden kaçı bu videonuzu beğendi, kaçı etkileşim verdi gibi metrikleri değerlendirerek videonuzdan görüntülenme yüzdesi ve etkileşim gibi oranları test ederek eğer bu izleyici grubu olumlu tepki verirse algoritma bu videoyu daha da fazla kişiye gösteriyor. Eğer yeni bir kanalsanız zaten izlenmelerinizin düşük olması çok normal. İlk videodan patlayan insanlar da var ama bu çok çok spesifik bir olay. Yüklediğiniz videolar ilk başta izlenmiyorsa bunun için endişe etmeyin. Az önce görüntülenme yüzdesinden bahsettim. YouTube ortalama görüntülenme yüzdesine inanılmaz şekilde dikkat eder. Örnek veriyorum otuz saniyelik bir Reels yüklediniz ve Reels'ın on beş saniyesi izlendi. Bu durumda ortalama görüntülenme yüzdesi yüzde elli olacaktır. Bu yüzdeyi ne kadar yükseltirseniz o kadar hızlı bir şekilde algoritmada yukarı tırmanabilirsiniz. Bu yüzden hikaye anlatıcılığı çok önemlidir. Hikaye anlatıcılığı eğitimi veren insanları gördüğümde çok fena dalga geçmiştim. Bu ne, bunun eğitimi verilir mi diye. Büyük babalar, dedeler bile çok güzel hikaye anlatabiliyor derken aslında bunun inanılmaz önemli bir faktör olduğunu öğrendim. İnsanları ne kadar ekranda tutabiliyorsanız, ne kadar bir şeyleri çarpıcı bir şekilde anlatabiliyorsanız yukarı çıkarsınız. Reels'ta bir sürü belirli başlı olayları kendi seslendiren insan var. Sadece mikrofonunu takıyor, videoda olan olayları anlatıyor. Bu adamı neden izliyorlar ve bu adamlar neden bu kadar fazla izlenme alıyor? Tabii ki hikayeleri çok çarpıcı bir şekilde anlatıyorlar. Bu yüzden de insanlar sonuna kadar izliyor. E sonuna kadar izleyince ne oluyor? YouTube bu insanları yukarıya taşıyor. Bu yüzden imkanınız varsa bir hikaye anlatıcılığı eğitimi alın ya da ürettiğiniz videolarınızdan arkadaşlarınızdan geri bildirim alarak nasıl olmuş, eğlenceli mi gibisinden sorularla kendinizi geliştirmeye devam edin. Diğer bir faktör, artık zaten bunu biliyoruz, bilmeyen kalmadı. Dikkat çekmek çok önemli. Videonun ilk iki üç saniyesinde bunun için bazı insanlar kanca video dedikleri şeyler kullanıyorlardı. Bunlar artık hiçbir işe yaramaz çünkü herkes kullanınca ne olur? Hiçbir kıymeti kalmaz. Kendi kancanızı kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Şablon indireyim, videomda kullanayım gibi kolay bir şey yok. Kendiniz bulmalısınız başlığınızı ya da artık kanca olarak ne kullanacaksınız. Videonun açıklama kısmı da arayanlar için oldukça önemlidir. Shorts videoları için açıklama kısmının çok önemli olduğunu söylemesek de başlık kısmında etkili, en azından videoda ne olduğunu anlatan bir başlık ve açıklama kısmı yazabilirsiniz. Başlık kısmına asla etiket kullanmanıza gerek yok. Bazı içerik üreticiler bundan negatif geri bildirim aldıklarını bile söylüyorlar. O yüzden hiç etiketi falan kullanmanıza gerek yok. Zaten videonuz güzelse yukarı çıkacaktır. Kanalınızı mutlaka doğrulayın. Bunu ayarlar kısmından çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu yapmamızın sebebi otomasyon denen bir kavram çıktı. Bu otomasyonlar ile tamamen her şeyi yapay zeka yaptırarak bot sayılabilecek içerikler yüklüyorlar. Bu yüzden de YouTube bunu engellemek istiyor ve sizin doğrulandığınızı, en azından kimliğinizi ya da yüzünüzü Taratıp içeriye yüklemenizi istiyor. Çok basit bir adım, zaten iki üç dakikada yaparsınız. Bunu yapmadan içerik yüklemenizi kesinlikle tavsiye etmem. Özetle YouTube üç önemli faktöre bakıyor. Bu video sonuna kadar izleniyor mu? İzleyiciler etkileşim veriyor mu? Etkileşim almak için de insanları yoruma teşvik ettirecek şeyler yapabilirsiniz videonuzda. Bunları gerçekleştirdiyseniz mutlaka ama mutlaka videonuz izlenecektir. Bakın mutlaka diyorum çünkü bu iş bu kadar basit. Tüm bunları unutmamanız adına ücretsiz bir e-kitabım var. Yine bağlantılar kısmından indirebilirsiniz. Ve orada özet bilgileri istediğiniz zaman telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan açarak kontrol edebilirsiniz. Bu tarz videolar çekiyorum. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.